Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben profesyonel gayrimenkul danışmanınız Uğur Varol. Bugün Kazım Karabekir Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Arkamızda görmüş olduğunuz Canikli Suite'deki ikinci kat dairemizi satıyoruz. Arkadaşlar gerçekten dairemiz çok güzel ve çok lüks. Altında Migros marketler var. Karşısında şöyle gösterelim hemen karşıyı. Bir marketler var arkadaşlar karşıda. Etrafa bir bakalım. Gerçekten konum olarak harika bir yerdeyiz. Arkadaşlar siteyle ilgili hemen size kısaca bir özetleyeyim. Ee, sitemizde havuzumuz var, kapalı otoparkımız var, e, voleybol sahamız var arkadaşlar, kamelyalar, çocuk oyun parkımız var, e, kapalı ve tenis kortumuz var arkadaşlar. Tenis, masa tenisi oynayabileceğimiz bir alan var. Yani sitemizde gerçekten sosyal imkanlar çok çok fazla. Hemen gördüğünüz üzerinde zaten altında Migros var arkadaşlar. Şimdi dairemizi güzelce bir tanıyalım ve e, randevu almak isterseniz lütfen altta çıkacak olan numarayı arkadayın, arayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ise dairemizin içerisindeyiz. Şöyle dairemizi de genişçe bir tanıyalım. Ee, şöyle girdiğimizde bakın, şöyle sol tarafımızda oldukça geniş bir salonumuz var. Şöyle geriden tekrar bir tanıtayım. Şöyle bakın. Şu şekilde girişte kapısı bu şekilde, yani sağlı sollu güzel bir dekor yapılmış burada. Şöyle içeriye de bir gezelim bakalım. Bakın salonumuz ciddi anlamda büyük arkadaşlar. Burası zaten iki yaşında. iki yaşında bir site burası. Site dairesi. Sitemizde bakın havuzumuz var. Şöyle önü açık. Konum olarak gerçekten güzel bir yerde. Salonumuza bir de bu şekilde bakalım. Her şey çok rahatlıkla sığmış. Burası dört artı bir bir daire arkadaşlar. yüz seksen metrekare net kullanım alanına sahip. Bakın şöyle mutfağımıza da bir bakalım. Mutfak zaten harika. Gerçekten görüyorsunuz. Çok geniş. Buzdolabı ve e, fırınlar için şöyle bir bölüm yapılmış. Bence çok kullanışlı olmuş. Yani çok da geniş. Bakın masa burada ve şu kadar da bir alan boşlukta. Fayanslarımız şu şekilde oldukça kaliteli. Bakın balkonumuz. Bu evde iki tane balkon var zaten arkadaşlar. Balkonumuzu görüyorsunuz. Bir oda genişliğinde. Burada cam balkonlarımız takılmış. Şu şekilde. Oldukça geniş. Yine buradan aynı yere bakıyor. Balkonumuzu bir de bu şekilde gösterelim.
Peteklerimiz de bakın arkadaşlar şu şekilde kapatılmış. Yani o peteğin görüntüsü kaybolmuş. Çok güzel olmuş. Çok şık duruyor. Bir de mutfağımıza böyle bakalım. Bir de burada arkadaşlar şöyle bakın, burada bir kilerimiz var. Şöyle kiler kısmı burada. Evet arkadaşlar, şimdi diğer odalarımızı tanıyalım şöyle kısaca bir. Bakın burada bir yatak odamız var. Dediğim gibi burası dört artı bir bir daire arkadaşlar. Laminat parkelerimiz şu desende, bakın laminat parkelerimizi de şöyle görelim. Diğer odalarda tekrar gösterelim detaylı olarak. Burada ortak banyomuz bulunuyor. Evin ortak banyosu bakın. Gayet geniş, şık. Hemen karşısında bir tane daha yatak odamız bulunuyor arkadaşlar. Evet, şöyle devam edelim. Burada yine bir yatak odamız. Bu yatak odamız diğerlerine nazaran biraz daha büyük. Şöyle geniş alalım. Buradan dediğim gibi iki adet balkonumuz vardı. Balkonun birisi burası arkadaşlar. Şöyle etrafa bir bakalım. Şu hemen altımızda Migros Market var arkadaşlar. Karşımızda A yüz bir var bakın. Yani konum olarak gerçekten harika bir yerdeyiz. Hani konum çok güzel. Daire gerçekten lüks. Şimdi şöyle bir devam edelim. Bakın burada yine dolaplarımız var. Burada dolabımız var. Burada ise ebeveyn yatak odası var arkadaşlar. Ebeveyn yatak odamız şu şekilde. Ebeveyn yatak odamızda e, giyinme odasıyla, bakın giyinme odamız var burada. Şöyle giyinme odamıza da bir bakalım. Dolapları takılı. Hemen devamında ise ebeveyn banyosu bulunuyor. Ebeveyn banyomuz yani normal evlerin ortak banyosu kadar var arkadaşlar. Gayet geniş, güzel, şık. Evet. Bu evle ilgili detaylı bilgi almak istiyorsanız beni arayabilirsiniz. Şu anda altta çıkan numarayı tıklayarak beni arayabilirsiniz. Ee, onun dışında evi gezmek istiyorsanız yine beni arayarak randevu alabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak e, diğer videoları takip edebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.